Sıla, GDO'lu ürünler belli, günümüz sorunlarından biri. Bu GDO'lu ürünler ile ilgili zararları sence nelerdir? Bunların yok olabilmesi için, azaltılabilmesi için ne tarz şeyler yapılabilir?
Bence GDO'lu ürünlerin bizim çok fazla zararımız olduğunu düşünüyorum. Özellikle gençlerin ve çok sık da tüketiyoruz. Ve bu nedenden dolayı çocuklarımız hani engelli, sakat doğabiliyor. Bence bizim yiyeceğimiz yiyeceklerin denetilmesi gerekiyor Sağlık Bakanlığı tarafından ve bu tarz ürünlerin kullanılmaması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. GDO'lu ürünler azaltıldığı sürece sağlık oranları daha fazla yükselebilir. İnsan sağlık oranları yükseldiğinde toplum yükselebilir. Kesinlikle GDO'lu ürünler bence kaldırılmalı.
Bence de. Peki bir başka konuya değinmemiz gerekirse yerleşim yerleri hakkında ne düşünüyorsun? Ülkemizdeki inşaat, yerleşim sistemi.
Açıkçası yerleşim yerlerimizin çok planlı olduğunu düşünmüyorum. Bizim yaşamımıza çok elverişli değil. Sadece binalardan yapılma bir toplum, bir milletiz. Bence bunlar azaltılmalı, daha fazla ormanlaştırılmalı, daha fazla ağaç ekilmeli, çevreye daha fazla değer verilmeli. Biz binalaştıkça, binalar çoğaldıkça çevremiz zarar görüyor ve ormanlarımız yok oluyor. Bu da bizim sonumuzu getiriyor. Bence bu konuda önemli bir tedbirler alınmalı.
Bence de haklısın.
Ben de bununla ilgili benzer bir konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bir milletin yok oluş sebebi sence başka milletlerin zalimlikleri mi yoksa kendi hataları mı? Neden bir millet yok olur?
Ya bence bir devletin, milletin yok olması için birden fazla neden vardır. Ama bunların temel nedenleri senin saydıkların olabilir. Bence bir devlet eğer çağa ayak uyduramıyorsa sömürgelere de maruz kalabilir, başka türlü şeylere de maruz kalabilir. Yani çok tartışılacak bir konu ama ben şahsen devletin ayak uydurması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Mesela bunu örnek vermek gerekirse Kızılderililer normal nüfus artışıyla devam etmiş olsaydı yaklaşık şu anki nüfusları 400 milyona ulaşmış olması gerekiyordu. Ama şu anki nüfus miktarı 2 milyona bile ulaşmamış. Bunun bence başlı sebeplerinden biri kendilerini yeniliklere kapatmış olmaları, kendilerine ayak uyduramadıklarından dolayı şu anki nüfuslarının artmadığını söyleyebiliriz.
Evet, ben de buna katılıyorum. Örnek vermemiz gerekirse Osmanlı Devleti'nin yıkılışı ile alakalı ne düşünüyorsun?
Açıkçası Osmanlı Devleti bence çok son zamanlarda geri kaldığı için, diğer devletlere ayak uyduramadığı için birçok iş yaşadı. İlime, bilime daha fazla önem vermiş olsaydı şu anda bence daha fazla farklı bir yerlerde olabilirdi. Bu yüzden bence bilim ve sanat çok önemli. Bütün toplumlar bilim ve sanata önem vermeli.
Bence de.
Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum ben de. Çağımız şartlarına göre sürekli gelişmekteyiz. Ama bazı toplumlar buna ayak uyduramıyor. Sence bunun sebebi ne? Neden ayak uyduramıyoruz?
Bence bu tamamen bu bizle alakalı bir durum. Yani bizim gelişmemize engel olan biziz. Yani biz eğer gelişmelere açık olsak ayak uydurabiliriz. Yani tamamen sorunun bizde olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Biz istediğimiz sürece istediğimiz seviyeye ulaşabiliriz.
Evet.
Peki konu açılmışken sen toplumsal kalkınma ve gelişmeyle alakalı ne yapmamız gerektiğini düşünüyorsun?
Öncelikle bence bilime çok fazla önem verilmeli. Çağa ayak uydurulmalı. Çünkü çağa ayak uydurmayan bir toplum yenilmeye mahkumdur. Gitgide azalır ve yok olur böyle bir toplum. Kendi sorumluluk bilincine sahip insanlar yetiştiriyor olması gerekiyor. Eğer bir toplumun bilinci ne kadar yüksekse o kadar da çağdaş bir ülkedir. Bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de toplumla ilgili yine bir şey sormak istiyorum Sıla. Öncelikle çevremizde çok fazla sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle de toplu taşıma araçlarında. Örneğin acil bir durumda ambulans istediği vakitte maalesef ki hastaneye yetişemiyor. Sokaklarımız çok fazla dar, çok fazla trafiğimiz var. İnsanlar bilinçli değil, trafik kurallarına uyulmuyor. Bununla ilgili sence neler yapabiliriz? Ne yapılması gerekiyor?
Yani örneğin başka ülkelerde hani böyle olaylarda 5 dakika içinde filan olaya intihal ediyorlar ama bizim ülkemizde bu sağlanamıyor. Bence bunun nedeni çok fazla üstüne düşmüyoruz ve önem vermiyoruz ve biraz bencillik var, empati kuramıyoruz. Eğer empati kurabilseydik o durumdaki bir insanın halini anlardık ve daha hızlı davranırdık diye düşünüyorum. Peki ülkemizde iş yerlerinin kapanma saatleri çok geç senin de bildiğin üzere ve bundan dolayı da çocuklarımız aileleriyle vakit geçiremiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Açıkçası bence bitme saatleri, iş saatlerinin daha erken alınması gerektiğini düşünüyorum. Saat 10-11'de kapanan bir iş yerinin eve gittikten sonra çocuğuyla ebeveynlerin çocuklarıyla ilgilenme sürelerinin çok az olduğunu görüyoruz. Bunlar 7-8 civarı bir saate çekilirse paydos saatleri insanlar yani ebeveynlerimiz çocuklarıyla daha fazla ilgilenebilir. Eminim ki bu ebeveynlerin çocuklarıyla ilgilenmesi toplumsal açıdan da çok fazla etki edebilir. Bir eğitimini, ailede eğitimini özellikle tamamen almış bir çocuk ileride de toplumuna çok faydalı birer ebeveyn ve birer insan olmakta. Bunun yüzünden en başta işte erken bitirilmeli iş saatleri. Böylelikle çocuklar daha sağlıklı büyüyebilir.
Bence de ve Avrupa'da bu konuyla alakalı kiosk sistemi uygulanıyor. Belli bir saatte iş yerleri kapanıyor ve o saatten sonra bu kiosk adı verilen marketler var. İnsanlar ihtiyaçlarını oradan karşılanıyor. Keşke bizim ülkemizde de böyle bir sistem uygulanabilse de çocuklarımız aileleriyle vakit geçirebilse. Çünkü babaların işten çıktığı saatlerde de zaten çocuklar uyuyor oluyor. Çünkü okul saatleri erken.
Kesinlikle.
Bundan dolayı çok bir vakit geçiremiyorlar ve bence bu gelişim için çok önemli bir olay.
Ben de bununla ilgili bir şey sormak istiyorum. Şimdi belli bir alanda birden fazla aynı sektöre ait bir yer bulunuyorsa orada ekonomik canlanma olmaz, fazla alışveriş olmaz ve bu en sonunda ya iş yerlerinin kapanmasına ya da aralarında rekabete sebebiyet veriyor ve böylelikle can ve mal kayıplarına çok fazla uğranılabiliyor.
Bununla ilgili sence ne yapabiliriz? Ne yapılması gerekiyor?
Bence eğer hani örneğin bir yerde bir market varken onun üstüne hani daha fazla market kurmak o hem o marketi hem de gelecek olan marketlerin ticarette sıkıntı yaşamasına neden olur. Aslında başka bir açıdan bakmamız gerekirse birden fazla marketin olması insana seçme hakkı yaratır ve bu aslında iyi bir şey. Ama olumsuz yönünün daha ağır bastığını düşünüyorum. Çünkü hani ikisinin arasında bir rekabet olacak ve illaki biri daha az kazanacak. Ve bu da bizim ticarette kötü bir ilerleme kaydedeceğimiz anlamına geliyor.
Kesinlikle. Peki mesela açılan ticaret yerleri olur, dükkanlar olur. Bu tarz yerlerin gerekli ruhsatlarının verildiğine inanıyor musun? Gereken yani hak edenin hak ettiğini verildiğini düşünüyor musun?
Şahsen ben inanmıyorum. Çünkü örnek vermek gerekirse ülkemizde herkesin ehliyeti var hemen hemen. Ve ama buna rağmen birçok trafik kazaları, ne bileyim birçok şey trafikle alakalı sorun yaşıyoruz. Ama eğer hani herkes gereğince ehliyet alsaydı bu sorunlar yaşamazdık diye düşünüyorum. O yüzden bence bunun çok iyi bir şekilde denetilmesi gerekiyor. Herkese ruhsat verilmemesi gerekiyor.
Kesinlikle. Eğer böyle olsa eminim ki toplumsal kalkınmanın daha fazla olacağına inanıyorum. Hem insanlar daha fazla bilgilenmiş hem de daha yapacağı işle ilgili bilgi sahibi olmuş olur. Böylelikle insanlar arasındaki iletişimin daha iyi olacağını düşünüyorum ben de.
Ben de aynı fikirdeyim. Peki ülkemizdeki doğal afetlerle alakalı konuşmamız gerekirse tarım gibi şeyler. Bu konuda ne söylersin?
Açıkçası gitgide binalaştığımızdan dolayı yeraltı sularının nereye akacağı belli değil. Yeraltı şeylerimizin düzenli olduğu söylenemez. Doğamız gitgide yok olmakta. Bu da işte doğal afetlerden daha fazla şeye zarar görmemize sebebiyet veriyor. Örneğin bir sel baskınında bir şeyle karşılaştığımızda kaçabileceğimiz hiçbir yer yok. Bir depremde nereye kaçınacağız? Kaçtığımız yer bile zaten binadan olacağı için bir yararımız dokunmayacak açıkçası. Bu yüzden doğal şeylerle ilgili savunma yapabilmemiz için çevremize çok fazla önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çevremizde düzenlediğimiz sürece, daha fazla yarar sağladığımız sürece kendimize de eminim ki yararımız dokunacak. Bununla ilgili bu tarz çalışmalar yapabiliriz.
Bence de ve ormanlarımız da gitgide tahrip olmak üzere ve ülkemizin de çöl olacağı düşünülüyor yaklaşık 25 yıl sonra. Ve hani eğer bu şekilde gidersek bence bunun önüne geçilemeyecek.
Kesinlikle. Ben de doğal afetler üzerinden bir soru sormak istiyorum. Başka ülkelerde yeraltı kaynaklarına ya da akarsulara, denizlere çok fazla önem verilmekte. Ama bu bizim ülkemizde maalesef öyle değil. Türkiye'mizde artan nüfusla birlikte bizim gitgide ihtiyaçlarımız da artmakta. Peki bunu nasıl karşılayacağız? Sularımızı, tatlı suyu özellikle, çevremizde, oksijenimizi. Bunları biz nasıl sağlayabiliriz? Ne yapacağız?
Ya bence bunun asıl nedeni geleceğimizi düşünmememiz. Eğer geleceğimizi düşünseydik bir poşeti yere atmazdık. Ne bileyim bir pili toprağa karıştırmazdık. Eğer biz kendimizi düşünmezsek kimse bizi düşünmez zaten. Benciliz şu an hani bize bir zararı olmuyor çünkü bunlar yüzyıllar sonra kayboluyor.
Bize bir zararı olmuyor ama bizden sonrakilere zararı olabilir. Çocuklarımıza olabilir, torunlarımıza olabilir ve bir şekilde bize zarar verecek bunlar. Ama biz sadece kendimizi düşündüğümüz için ve geleceğe yönelik hareket etmediğimiz için bu tarz şeyler yapıyoruz. Bence daha verimli kullanmamız gerekiyor. Su israfları yapmamamız gerekiyor. Bunlara dikkat edersek iyi bir ilerleme kaydedeceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Mesela son zamanlarda düzenlenen bu okullarda sıfır atık sıfır proje, yani sıfır çöp projesi açıkçası çok iyi bir proje. Sonuçta artık bütün çöplerimiz geri dönüşüme gitmekte. Bu da çevreye katkı sağlamakta. Artık doğaya değil, gerçekten geri dönüşüme gönderdiğimiz için çöplerimize ülkemizin daha hızlı kalkınacağını düşünüyorum ben de.
Bence de. Peki son dönemlerde ülkemizdeki bir manevi çöküş var, farkındasındır. Bununla alakalı ne düşünüyorsun? İstismarlar ülkemizde gittikçe artmakta, örneğin hırsızlık artmakta. Hani bunlar zaman ilerledikçe daha fazla artıyor ve bize zarar veren şeyler.
Kesinlikle açıkçası son 5 yıldır özellikle çok fazla dikkatimi çekiyor. Çocuk istismarları, yaşlılara gösterilen zulümler, birbirlerine karşı saygısızlık aşırı derece her şey artmış durumda. Bence bunun önüne geçebilmemiz için önce insanlarımızı bilinçli bir toplum haline getirmemiz gerekiyor. Gerekli eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Özellikle de yurt dışından gelen bilinçsiz vatandaşlar bizim toplumumuzu gitgide daha da çökertmekte. Bence insanlar Türkiye'mize, güzel vatanımıza alınabilmesi için belli sınavlardan, belli kategoriden geçirilmesi gerekiyor.
Evet, haklısın.
Ve bu gelenler sonradan ya da biz, bizim de bilinçsizliğimiz elbette ki var. Doğal afet, doğal çevremize zarar vermekte, tarihi eserlerimizi yok etmekte ve tarihi eserler bile çalınıyor. Hani bir amacı olmamalı bence. Bu tarz şeylerin yok olduğu sürece toplumun da kalkınacağını düşünüyorum.
Yani evet, belki hani diğer ülkeler gibi bizim ülkemize de girişler biraz daha zor olsaydı ve her önüne gelen giremeseydi daha iyi bir ilerleme kaydederdik.
Kesinlikle.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Aferin be, süperdiniz. Çok iyi.
Oldu mu hocam?
Ha, aferin, çok güzel oldu.